Videomuzun konusu Excel'de özet veri al fonksiyonu nasıl kullanılacağı. Özet veri al fonksiyonunu kullanmak için bir pivot table yani özet tablo oluşturacağız. Sonrasında pivot table içerisinden istediğimiz veriyi çekmeye çalışacağız özet veri al fonksiyonuyla. Veri aralığında herhangi bir yere tıkladım. Ardından ekle sekmesi altındaki pivot table'dan pivot table oluşturacağım. Otomatik olarak zaten seçimini yaptı. Ardından var olan çalışma sayfası diyerek ben J dört hücresini referans olarak gösterdim. Tamam dedim. Artık pivot table alanları karşıma çıkmış oldu. Ürünleri satırlara getireceğim. Yıllarda işlem yapmak istediğim için de sütunlara bırakacağım bunu ve bu şekilde bir sıralama yapacak. Toplam ya da fiyat, ikisinden birini seçebilirsiniz. Ben fiyatı seçeceğim değerlere ve böyle bırakacağım. Alanları kapattım. Ardından özet veri al fonksiyonuna geçebiliriz. Asıl önemli olan nokta özet veri al fonksiyonunu nasıl kullanacağız zira. Şurada hemen işleme başlayabilirim. Eşittir özet veri al fonksiyonunu açıyorum. Veri alanı olarak hangi alanda işlem yapacağımı soruyor. Buradaki en önemli ipucu bu toplam fiyat yazıyor. Bakın buradaki toplamı çıkartın, fiyat. Buraya fiyat yazmanız yeterli. Neden? Ben şunu söylüyorum, bakın bu fiyat alanında ben işlem yapacağım diyorum. Hemen fiyatı ben buraya tırnak içine yazacağım. Noktalı virgülü bırakacağım. Pivot table'ın alanını göstermemizi istiyor. Pivot table diyoruz. J dörtten başlıyor. Bu zaten otomatik olarak algılayacak. Devamını yapmamıza gerek yok. Noktalı virgül koyduktan sonra alan bir. Bu alan bir dediği de arkadaşlar bu tabloda, şu tablo değil tabi, bu veri aralığında hangi sütunda işlem yapacağımı soruyor. Ben yıllar sütununda işlem yapacağım. Ondan dolayı buraya yıllar yazıyorum. Noktalı virgülü koydum. Hangi öğede işlem yapacaksın diye soruyor. iki bin yirmi mi, iki bin yirmi iki mi, işte iki bin yirmi bir mi neyse bunu seçmem gerekiyor. Ben buraya iki bin yirmi yazacağım. Şimdi kapattığımda ve Enter'a bastığımda değer buraya gelmiş olacak. Zaten görüyorsunuz iki bin yirmi bir toplam değeriyle özet veri al sonucu aynı çıkıyor. Ben şöyle de yapabilirim. iki bin yirmi yazarım, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki. Daha sonra şuradaki iki bin yirmiyi burada referans olarak kullanırım. Ve aşağı doğru veriyi çekerim arkadaşlar. Karşıma buradaki değerler de çıkmış olur. Bu şekilde özet veri al fonksiyonuyla pivot table'dan, özet tablodan verileri çekebiliyorsunuz. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.